Evet arkadaşlar, şimdi biz Osmo'nunkini almıştık ama Insta360 uyumlu yine bu. Bu iç mekan vantuzu aracın iç camına bizi görecek şekilde montajını gerçekleştireceğiz. Öncelikle cama ya da hangi yüzeye yapıştırıyorsanız bu yapıştıracağınız yüzeyi mutlaka temiz bir bezle şöyle silmenizde fayda var. Burayı sildikten sonra vantuzumuzdaki şu koruma bandını çıkarıyoruz. Burası klasik bizim telefon tutucularımızdaki gibi yapışkanlı bir malzeme değil. Çünkü bir vakum özelliği, bir vakum mandalı olduğu için burayı sönümlendirecek. İçerisindeki havayı şuradaki kanal yardımıyla dışarı atacak. Biz de kendi göreceğimiz pozisyonda hemen şöyle bir ayarlayayım. Evet, şu açı iyidir. Şöyle yapıştırıp mandalımızı sertçe bastıracağız. Evet. Şurası boşta. Hazırladığımız Insta360 Ace Pro 2 kameramızı da bizi görecek şekilde şuraya daha önceden kendi aparatını yapıştırmıştık zaten. Şöyle mıknatısla tutturacağız ve kendimize bir çekim alanı oluşturacağız. Şöyle ekranımızı da kendimize döndürdüğümüz zaman hemen bir açalım ekranı. Evet. Şöyle bir alan kazanmış olacağız. Teşekkürler.